Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Araştırmacı, yazar Bahtiyar Bahadır Aydın'la beraberiz. Bugün Karamanları konuşacağız, Pontusları konuşacağız ve İskit tarihinden bahsedeceğiz. Buyurun lütfen.
Şimdi önce İskitlerden başlayalım.
Lütfen.
Ee, kendi kitap, kitabımız İskitler üzerine olduğu için.
Tarihin ilk Türk İmparatorluğu değil mi?
Evet, e, evet Türk tarih tezinde
Sakalar, İskitler, gizlenen kök atalarımız.
evet, e, Türk tarih tezinde de Türk İskit
Aslında Metlak'ın hepiniz Türksünüz derken e, dayandığı nokta.
biraz buna atıf yaptı tabii, evet.
Evet.
Şimdi e, Türk tarih tezinin birinci cildinde Türk İskit İmparatorluğu diye anlatılan e, bir konudur. Çok önemli bir konudur. Atatürk'ün Anadolu'da ilk araştırdığı konu e, bu Sakalar İskitler konusudur. E, çünkü Anadolu'daki kurganları açtırdı Atatürk. E, mesela e, Alacahöyük kazılarını başlattı. Ta Neolitik döneme ait, e, yani sekiz bin yedi bin yıl öncesine ait ve kurgan çıktı. Kurganı dünyada sadece Türkler yapar, işte Moğollar da sonradan yaptılar ortaya çıktıktan sonra. Ve e, en eski, dünyanın en eski inancı şamanizm inancı olan yirmi beş bin yıldır yaşayan şamanizm inancı, Sakaların da inancı, İskitlerin de inancı olduğu için bunlar kurgan yaptılar. Gittikleri her yerde kurgan yaptılar. Çünkü bu kurgan yapmalarının e, amacı şudur. Atalar inancı var e, şamanizmde. Atalar inancı gereği tekrar e, gömüldükleri e, evden, onlar ev oda gibi yapıyorlar mezarları, kurgan dediğimiz şeyleri. Gömüldükleri evlerden e, tekrar kurganlardan ayağa kalkacakları için, yani dirilecekleri için buna elbise lazım, elbisesiyle gömülüyor. Buna kendini savunması için kılıç lazım, kılıcıyla gömülüyor. Buna at lazım, atıyla gömülüyor. Eşiyle, aynı eşiyle yaşamak istiyorsa eşiyle beraber gömülüyor. Ve zenginliği altınlar, kolyeler, işte kitabımızın kapağında da var. Bunlarla beraber gömülüyor. Bütün zenginliğiyle gömülüyor. Ve Darius Trakya seferi yaptığı zaman İskit Kağan'ı İdant'la savaşmak istiyor. Bunlar atlı süvari birlikleri sürekli vurkaç yapıyorlar, ok atarak filan. Ve Pers ordusunun çok büyük bir orduyla geldiler. Boğaz'ın üzerine gemileri bağlayarak köprü yaptılar o tarihte. Trakya'ya geçtiler, ta Kırım'a kadar gittiler. Ama karşılarında ordu bulamıyorlar. En son İskit Kağan'la mektup elçi gönderiyor. Diyor ki, eğer diyor benden korkmuyorsan diyor çık karşıma gel benden savaş diyor. Yok benden korkuyorsan bana ekmek getir, su getir, bana toprak ver, vergi ver diyor. Pers İmparatoru Darius diyor. Bu Darius yazılarını, Met yazılarını diken, Türkçe Met yazılarını diken adam. Efendim söyleyeyim. İdant da buna bir elçi gönderiyor. Kafeste bir kuş gönderiyor. Beş tane ok gönderiyor. Bir tane kurbağa, bir tane fare gönderiyor. Ve diyor ki ee, benim de cevabım budur. Bu da kendi yanındaki maklara diyor ki bu İskit Kağan ne demek istedi diyor.
Evet. İlginç.
Evet, ne demek istedi?
Ne demek istemiş?
Ne demek istedi? Ee, diyor ki maklarda diyor ki İskit Kağan diyor ki Eğer bu kafesteki kuşu göstererek kuş olup uçmazsan, eğer e, kurbağa gibi bataklığa atlayıp saklanmazsan, fare gibi toprağın altına e, girip yok olmazsan bu oklarla seni oklayacağız. Sizi hepinizi yok edeceğiz diyor. Ve e, Darius çok korkuyor tabii. Tırsıyor çünkü her seferinde gelip beş bin on bin kişi okluyorlar uzaktan ok atarak, o dönerek giden İskit B tipi denilen okları var onların.
Çünkü İskitler farklı bir savaş tekniğine sahipler.
Farklı bir, evet. Evet.
Hem savaşçılar hem de e, kaplumbağa gibi evlerini sırtında taşıyan bir toplum.
Evet, bravo, bravo.
Yani e, o atlı arabalarla zaten e, ilk o Hiksosların e, savaş arabaları var ya, hani İskitlere ait e, savaş alanlarına, savaş teknolojisine çok büyük katkıda bulunmuş insanlar.
Evet. Evet. Evet.
Ve e, o günlerde göğüs göğüse savaşmanın yanı sıra atı çok profesyonel bir şekilde kullanıp atın üstünde her türlü akrobasi yaparak türlü şekillerde ok atabiliyorlar.
Evet.
Ve hepsi keskin nişancı.
Şimdi şöyle, atı ilk eğiten sakalar tabii. Dolayısıyla e, ve atlı e, süvari birliklerini kuruyorlar. E, Roma'da o zaman e, mızrakla yürüyen süvari birlikleri var. Daha geri git.
Atlı süvariler yok.
Atlı süvariler yok. Bizimkiler atlı süvarileri, hatta Herodot onlara hayalet atlılar falan diyor. Böyle dalıyorlar, çıkıyorlar, görünmüyorlar, yakalanmaya ele geçmiyor.
Bir anda gece geliyorlar, baskın yapıyorlar.
Tabii baskın yapıyorlar. beş bin, on bin kişi falan yapıp gidiyorlar. Şimdi
Yani tarihçiler kabus gibi diyor zaten.
evet, kabus gibi İskitler yenilmez. Yani hiç e, yenilmeyen bir devletten e, bahsediliyor filan. E, yani orduları yenilmiyor. Düşün ki Pers İmparatoru bütün Anadolu'yu ele geçirmiş, civarı bütün Babil'i, Mabil'i, bütün coğrafyayı ele geçirmiş falan.
Sıra İskitlere gelmiş.
İskitleri yakalayamıyor. Savaş meydanında karşısında bulamıyor. Çünkü bunlar dediğiniz gibi karavan evlerde yaşıyorlar. Tekerlekli evlerde yaşıyorlar. Bugün tin house dedikleri evlerde yaşıyorlar. Ta o zaman icat etmişler bunu, düşün yani. Pantolon icat etmişler fil tarihinde, yani üç bin sene öncesinde pantolon at üzerinde uzun süre kalmak için pantolon icat etmişler. Üzengi icat etmişler. Dengede kalıp geriye dönük ok atmak için falan ta o tarihlerde icat etmişler. Yani icatçı bir millet İskitler. Ve bunu da içtikleri samoa bitkisi ve e, kımıza borçlular. Şarap da içiyorlar batıdaki İskitler ve samoa bitkisi var. Herodot diyor ki bunlarda bu yüzden Soma kültürü gelişti. Yaratıcı bir kültür gelişti. Yani hep Samoa bitkisi ve kımız içen kendini yarı tanrı görüyor. İcatçı, müthiş işler onlar yapıyor. Yani şu altın eserleri düşünsene. Yani bunları yapmak, o dönem yapmak
Şöyle diyelim, o dönem kuyumculuk diye bir şey yok ama e, İskitler son derece muhteşem kuyumcular.
bizimkilerde var. Muhteşem. Yunanlılar taklidini dahi yapamıyor.
Şeyi hatırlatalım mı? E, altın elbiseli adamı.
Evet. Şimdi e, e, şöyle bir şey var. E, Yunanlılar bunun taklidini dahi yapamıyorlar. Taklidini, yani İskitlerin altınlarının taklidini dahi yapamıyorlar. Bazı hocalar çıktı geçen dönem işte İstanbul Üniversitesi'nin anlaşan hocalar der ki efendim İskitler e, altın işini Yunanlardan öğrenmiş de gitti coğrafyalara e, şey yapmış, taşımış bunu. İşte mankurtlaşma dediğimiz şey tam da bu yani. Taklidini dahi yapamıyor. Yani İskitlerin yaptığı altının taklidini yapamıyor ki, değil ki e, orijinalini yapsın da İskitler onlardan öğrensin. İskitler bize bize e, Hint Avrupa teorisini kabul ettirmek için Antik Yunan teorisini kabul ettirdiler. Efendim Antik Yunan şöyle medeniydi, Antik Yunan şöyle e, iyiydi falan filan. E, Amerika'da Stanford Üniversitesi'nde bir profesör var, Adriana Mayor Hoca, bu Amazonlarla ilgili bir kitap yazdı. Bu Samsun Terme bölgesindeki Amazonlarla ilgili falan. Emine Sonder Özcan Hoca da Türk İskit Aynaları diye çok güzel bir kitap yazdı. Oraya koydum. Orada e, Adriana Hoca e, anlatıyor. E, Antik Yunan'da e, e, dediğiniz yani e, İskit döneminde karşılaştırma yapıyor. İskitlerde kadınlar devlet yönetirken, hakanlık yaparken, e, altından Türkler onlara altından elbise yaparken, altmış dört parçadan zırh yaparken, atlarına bile altından elbise yaparken, Yunanistan'da kadınlar bugünkü Afganistan seviyesinde erkek izin vermeden evden dışarı çıkamıyorsun. O yüzden bir Atalanta örneği var. Benim kitabımda da var. Atalanta örneğini verdi orada. E, vazolara, fresklere e, bir kadının resmini yapıyorlar. Böyle e, İskit kadını gibi giyiniyor. E, et, bu kılıcıyla, okuyla, yayıyla ata biniyor falan. Böyle bir tam şey gibi Zeyna, Zeyna tipinde bir kadın, at tipi bir kadın. Ama Yunanlı. Ama Yunanlılar da Yunanlı kadınlara bu kötü örnek olmasın diye e, bunu İskit kadın formunda e, resmediyorlar e, vazolarına. E, kadın e, çocuk doğduğu zaman, kız çocuğu doğduğu zaman hani bizim cahiliye dönemi diyorlar ya İslamcılar. E, babası annesi erkek çocuk bekliyor. Ve kız çocuğu doğduğu için gidip bunu bir belli bir yaşa geldikten sonra e, mağaraya bırakıyorlar ve arada bir buna da yemek memek götürmeye başlıyorlar. Kız çocuğunu istemiyorlar, erkek çocuk istiyorlar. Düşün o dönem Yunan toplumu ataerkil toplum. Bize diyorlar ataerkil, hayır biz anaerkil toplumuz. Yunan toplumu ataerkil toplumu o dönem. Ve bu kadın daha sonra mağarada işte bizim efsanelerde de var ya çok işte ok atmayı, avlanmayı öğreniyor. Kendi kendine besleniyor, ata binmeyi öğreniyor. Bizimkiler de o civarda tabii. Onlardan da destek alıp bir savaşçı kadın çıkıyor. Ama bu savaşçı Atalanta Yunan kadınlarını yoldan çıkarmasın, isyan etmesinler diye, efendim onu örnek almasınlar diye İskit kadını formunda resmediyor. Bunu kim söylüyor? Adriana Mayor Hoca söylüyor. Amerika'da Stanford Üniversitesi'nde biz söylemiyoruz yani. Ama bize ne anlattılar? Antik Yunan medeniyeti. Lan Yunan medeniyeti diye bir şey yok kardeşim. Ama işte Türk tarih tezini okullardan kaldırıp seni bin yetmiş birlikte Anadolu'ya getirdiler ya. Sen şimdi efendim bin yetmiş birde geldin buraya. E senden önce burada hepsi var. Rum var, Kürt var, Ermeni var, efendim Bizans var, şu var, bir Türk yok diyorlar. Halbuki değil, öyle değil. Yani işte e, bilinen İskit tarihi de çok daha geri gidiyor. Bilinen Anadolu'daki ön Türk tarihi de çok geriye gidiyor. Şimdi onu anlatacağız. Şimdi İskitlerle ilgili şöyle kısa bir toparlarsak e, Karamanlara geçelim. E, demek ki Bizanslılar diyorlar ki Göktürk Devleti'nin dili Türkçedir.
Devletin adı Türk Kağanlığı'dır. Ve o dönem Bizans'ta, İstanbul'da İskitler yaşıyor. Ve Anadolu'nun her tarafında İskitler var. Bizim Gümüşhane, Bayburt, Çoruh Vadisi'nde işte şey e, Yunan General Anabasis'in on binden dönüşünde de anlatıldığı gibi.
on binin çok önemli bir kitaptır.
Evet, Çoruh Vadisi'nde zaten şeyde taş babalar çıkmaya başladı.
İskender'in ordusu dağıldıktan sonra geri dönen on binlerce askerin hikayesi.
Evet. Şey Babil, Babil, İskender de Babil fethi, Babil Pers'e destek için Babil'in fethine gidiyorlar. Oradan geri dönüyorlar. Dönerken Malatya üzerinden Erzurum'a çıkıyorlar. İspir'e, oradan Gümüşhane, Trabzon üzerinden, sahil üzerinden Trakya'ya kadar geliyorlar. Hikayesini anlatıyor tabii orada Anabasis'te general. Ve geçtiği yerlerde mesela Karadeniz bölgesinde yedi tane dil konuşuluyor. Bir tane Yunanca yok diyor adam. E ne ondan sonra diyorlar ki efendim burası hep Pontus'tur. Şimdi biraz anlatacağız. Burası hep Yunan'dır falan. Şimdi ee, Babilli tarihçi Berosus e, milattan önce iki bin dört yüz seksen altıda yazdığı e, üç ciltlik e, Büyük Dünya Tarihi eseri İskenderiye Müzesi'nde diyor ki e, Medlerin işgalinden kurtulan Babilliler, Med, dikkat edin, Med işgalinden kurtulan Babilliler Kasım ayı, Laos ayında beş gün boyunca İskit Bayramı olarak kutluyorlar. Milattan önce iki bin dört yüz seksen altıdan bahsediyorum. Yani iki de milattan sonra dört bin beş yüz seneden fazla değil mi? dört bin beş yüz seneden, iki bin dört yüz seksen altı, iki bin beş yüz sene. iki bin beş yüz sene önce İskit Bayramı kutlanılıyor. Med işgalinden kurtuluş için. O zaman ortaya nasıl bir şey çıkıyor? Eski Avrupalı bilginlerin dediği gibi, Culoperlerin, Rawlinson'ların dediği gibi, Baron Musen'lerin dediği gibi Med dediği şey aslında İskit'tir. İskit dediği şey de Med'dir. Ama bize ne anlattılar? Yıllarca biz de bütün kaynakları taradım, ben kitabıma koydum. Efendim İskitler milattan önce sekizinci yüzyıl, milattan sonra ikinci yüzyıl, on asır. Gerçekte iki bin beş yüz sene değil, dört bin beş yüz sene önce İskit Bayramı var. Medlerden kurtuluş için. Peki Med yazıtlarını okuyan Culoper ne dedi? Macarca Fince gitti öğrendi. Sonra geldi dedi ki Med yazıtları Macarca Fince dil grubundan sondan eklemeli Sakaca İskitçe Türkçedir. E Bizanslar ne diyor? Göktürk Kağanı'na dili İskitçedir. Alfabesi İskit alfabesidir. Bizans Büyükelçisi İskitçe mektuplar yazıyor. İskit alfabesiyle mektuplar yazıyor. Ve dil üç bin yılda oluşuyor. Bu dil üç bin yılda oluşuyor. Göktürklerin dilinden bahsediyorum, alfabesinden bahsediyorum. O zaman ne oluyor? Bilinen İskit tarihi çok daha geri gidiyor. Şimdi e, Pontus konusunda da şöyle bir şey var. Yunanlılar üç yüz tane dernek kurdular. E, anayasalarına da bunu koydular. Anayasalarına koydular. Düşün yani aslında e, e, bizim Türk dışlarında takat yok yani. Takat olsa onu anayasalarına çıkartır yani. Anayasasına koymuşlar. Pontus soykırımı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarih Pontus soykırımı koymuşlar. Atatürk'ü de Pontus soykırımcısı ilan etmişler. Ve bunun için de Amerika'da üç sene önce bir film çekmişler. Eylül ayında da iki bin yirmi birin Eylül ayında da vizyona koymuşlar.
Ve yedi yüz sinemada aynı anda vizyona koydular. Bu Gece Yarısı Ekspresi gibi böyle anlatıyorlar. Korkunç bir manzara karşılığında anlatıyorlar. O filme giden bir Yunan meslektaşının çağırması üzerine filme giden bizim Türk asıllı Amerika'da yaşayan bir profesör arkadaştan dinledim ben Yeditepe Üniversitesi'nde. Ee, öyle bir ağlıyorlar, öyle bir anlatıyorlar ki bu Başkomutanlık Savaşı'ndan sonra İzmir'e ilgili Türk askeri işte yananlar, kaçanlar, gidenler, bana ağlaşanlar falan. İşte Atatürk böyle milyonlarca Pontuslu'yu yok etti, Yunanlı'yı yok etti falan filan. Peki bin dokuz yüz yirmi bir yılına gidelim, geri gidelim biraz. bin dokuz yüz yirmi, on dokuz yılına, on dokuz, bin dokuz yüz on dokuz yılına geri gidelim. on dokuz yüz yirmi yirmi birde Yunanistan'da büyük bir tartışma var. Hükümet düşüyor. Tartışmada şöyle diyorlar. Diyorlar ki ya biz bu yoğurt yiyen bozkırları kurtarmaya niye gidiyoruz? Yunanlar Anadolu'ya işgalle ordu gönderiyorlar. İzmir'den asker çıkarıp Ankara'ya kadar gelir. Ama Ankara'da, e, Yunanistan'da hükümet düşüyor. Yunanistan'da hükümet düşerken yapılan tartışmalar da bu e, askeri tarihçi e, tartıştıkları şey şu.
Neyi tartışıyorlarmış onu merak ediyorum.
Bizim şu an Yunanların Pontus Derneği kurarak Anadolu'yu işte Samsun'dan Rize'ye kadar hep Pontus Rum yapıyorlar ya. Orta Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de falan. İşte e, aralarında bin beş yüz, bin beş yüz yıl fark olmasına rağmen e, Amasya'da kurulan, milattan önce üç yüzlerde Amasya'da kurulan Pontus Derneği ile milattan sonra bin iki yüz dörtte dördüncü Haç Seferlerinden kaçan bir küçük Komnenos Prensi'nin Trabzon'da bir kaleye sığınarak kurduğu Komnenos Prensliğini birleştiriyorlar. bin beş yüz yılı birleştiriyorlar. Bütün Karadeniz'i Pontus Rum Yunan yapıyorlar. Ve o küçük dört bin nüfuslu Komnenos Prensliği de okul kitaplarımız Trabzon Rum Devleti diyor. Evet.
Pont, pardon, Pontus Rum dedi.
Pontus Rum Devleti, Trabzon Rum Devleti diyorlar. Şimdi son dönemde Trabzon Rum Devleti diyorlar filan. Ama Yunanlar Pontus Rum diyorlar tabii. Bizimkiler bilmeyenler de aa, hakikaten öyle miymiş falan filan filan filan. Atatürk soykırımcı, vay bunlar Atatürk yok etti. Vay Atatürk sizi Türk etti, bizi yok etti. Propagandası yapıyorlar. Peki Pontus'u kim kurdu? Yunanlar alakası var mı? Hayır. Yunanlar milattan önce üçüncü dördüncü yüzyılda e, Anadolu'ya gelmişler mi? Bir İnebolu'da, bir Samsun'da, şey Sinop'ta iki tane çiftlik kurmuşlar. Koloni diyorlar, hayvan çiftliği. Yunanlı tarihçi Yorgo Kardolos diyor ki Yunanlıların Trabzon'la ilgileri Trabzon'dan çaldıkları inekleri Atina ve Mısır'da satmaktan ibaret. Ama öyle bir anlatıyorlar ki şimdi aman Allah'ım oo, biz yok etmiş, Atatürk soykırımcıymış, yok etmiş, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz hepsini yok etmiş falan filan. Peki Pontus milattan önce üç yüz onda Pers valisi Mirdat tarafından kuruldu. Yunanlı tarafından kurulmadı. Tarihin hiçbir döneminde Karadeniz bölgesine Yunan göçü olmadı. Trabzon'a, Gümüşhane'ye Yunan göçü olmadı. Hristiyan Türk bunlar. Öncelerde Şaman Türk. Yani İskitlerin bakiyesi.
Çok öncesine bakarsan o sondaki Us
Şam kurganlar var çünkü. Orada da kurganlar var, taş babalar var, balbanlar var.
İskitleri, Sakaları işgal ediyor.
Tabi Anadolu, Anadolu'da yüz doksan tane kurgan var. Tümülüs var. yüz doksan tane. Aynı yapılış tarzı birebir Altaylar'daki kurganlarla aynı. Ukrayna'nın Donbas bölgesindeki İskit kurganlarla birebir aynı ve onlar da üç yüz dört yüz sene daha eski. Ben kitabıma Gordion tümülüslerini koydum işte. Amerikalılar incelediler. Rapor onlar yazdılar.
Şimdi ne oluyor o zaman? Tarih bambaşka bir yere gidiyor. İşte Türk tarih tezi olsa tarih zaten bambaşka bir yere gidecek. Şimdi bir de Karamanlılık hikayesi var. Karaman Devleti ile ilgili bir kafa karışıklığı var. Karaman da şöyle.
Yani şunu bağlayalım, öyle devam edelim. O şu an Yunan'ın sahip çıktığı Pontus, emeline baktığın zaman Saka Türk'ü.
Sakalar, Türk, o bölge zaten İskitlerin başkenti.
Onu söylemek istiyorsunuz değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Aha.
Yani şöyle düşün bak, Pontus Devleti Amasya'da kuruluyor. Geçici başkenti Bergama, kalıcı başkenti Sinop. İskitlerin de başkenti Samsun ve civarı. Ve o tarihlerde oralarda İskitler var.
Peki Karamanlar kim üstad?
Şimdi Karaman konusu şöyle. Ee, Karaman e, Devleti Müslüman kimlikli bir devlet olarak biliniyor. on dördüncü yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar e, öyle biliniyor. Fakat e, Karaman Devleti'ne gelip Karaman Devleti'ne biat eden, e, daha önce Anadolu'da yaşayan e, Hristiyan Türkler, yani Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlı olarak yaşayan Hristiyan Türkler on dördüncü yüzyılda Karaman Devleti'ne e, bağlanıyor. E, ve Karaman Devleti çatısı altına girdiği için de bunlara Karamanlılar diyorlar. Aslında e, bunların da tarihi ta milattan önce dördüncü beşinci yüzyıllara kadar gidiyorlar. Mesela Karamaniler Krallığı var e, Trakya'da. Bizans'ı kıstırmışlar, yenmişler hatta Karamaniler Krallığı. Dolayısıyla e, Karaman bir e, çeşitli kayıtlarda e, mesela Gagavuzlarda, Altaylar'da, şeyde, Hakasya'da, Kırgızlar'da, Kazakistan'da filan çeşitli yerlerde baktık kayıtlara. Kimi yerde köy ismi geçiyor Karaman, kimi yerde komutan ismi geçiyor. Yani değişik değişik isimlere manası geliyor. Ama e, bir şey var ki milattan önce dördüncü beşinci yüzyıldan itibaren Anadolu'da varlar. Ve bunlara sonradan katılan Bizans ordusuna paralı askerlik, paralı askerlik için gelen Gagavuzlar var. Dedi ki milattan sonra birinci yüzyıl ve dördüncü yüzyıl arasında bunlar Gagavuzlar Hristiyanlaştı. Göktürkler beşinci altıncı yüzyılda Hristiyanlaştı. Ve bu Göktürklerin Hristiyan tayfasından bin yetmiş birde Anadolu'ya gelen e, Müslüman Oğuz dediğimiz, Türkmen Oğuz dediğimiz Malazgirt Savaşı'nda gelenlerin yüzde yirmi beşi de Hristiyandır ve Papa Eftim ve ailesi de o gelen Hristiyan Türkmen Oğuzlardandır. Kendileri de öyle söylüyorlar zaten. Dolayısıyla demek ki bin yetmiş birde gelen bir Hristiyan var, dörtte biri Hristiyandır bin yetmiş birde gelen Müslümanlar, e, Türkmen Oğuzların. Bir de onlardan çok daha önce Peçenekler, e, Kumanlar, Kıpçaklar, Uzlar var Anadolu'da. Konya'da birkaç sene önce bir e, şey bulunmuştu, e, yazıt bulunmuştu, Türkoman yazıyor üzerine. Yani Bizans ordusunda paralı askerlik yapanlara Türkoman deniyor. Ama bunlar Anadolu'nun her tarafına yayılmışlar ve çok büyük bir nüfus. Çünkü e, Bizans'la e, Göktürk'ten de ilişkileri çok iyi, Hazarlar'la da ilişkileri çok iyi. Dolayısıyla yani Bizans devleti de bir Türk devleti üzerine zaten kuruldu. Yani daha önce dedik ki e, Oy Urum devleti üzerine, Astanboli şehrin adı üzerine kuruldu. İstanbul'i oradan geliyor.
İstanbul, yani İstanbul'da yaşayan Türkler.
Astanboli, Astanboli, İstanbuli oluyor zaten. İstanbul oluyor zaten. Astanboli'den geliyor. Bak Atatürk'teki e, felsefeye bak. bin dokuz yüz otuzlarda Atatürk ismini İstanbul değiştiriyor.
E, Türk tarih tezini yani yazmış.
Konstantinopolis. Ha, ha, evet. Yani Karamanlar e, maalesef Fener Rum Patrikhanesi'nin manipülasyonlarıyla Kurtuluş Savaşı'na karşı çıktı.
Boşuna değil.
E, tabii Bizans hayalleri var Fener Rum Patrikhanesi'nin. Ee, Yunanları destekledi, halkı da kışkırttı ve bin sekiz yüz yetmişlerden itibaren Osmanlı'nın son döneminde Anadolu'daki Hristiyan Türkmenleri Yunanistan'a götürdüler filan. Yunanlar bağımsızlık kazanmıştı. Orada bunları eğittiler, donattılar ve e, Kurtuluş Savaşı'nda bunlar çok büyük zarar verdiler. E, bir sürü zararlı cemiyetler filan filan kuruldu biliyorsun o dönem işte. Bunların çoğu bunların içerisinde filan. Ama Türk, Türk Ortodoks Kilisesi, bu Papa Eftim ve tayfası Fener Rum Patrikhanesi'ne karşı meydan okudu, bayrak açtı, ayrıldı, bunların peşine gitmedi. Atatürk'le gittiler, Sivas'ta görüştüler ve onlar Kurtuluş Savaşı'na katıldılar. Kurtuluş Savaşı'na onlar katıldığı için Atatürk onları mübadeleye tabi tutmadı. Onlar kaldılar. Ee, bu Fener Rum Patrikhanesi'ndeki Fener Türk, Türk Ortodoks Kilisesi pardon. Ee, ama gidenler daha çok e, Fener Rum Patrikhanesi'ne, yani bu Bartolomeos'un başında olduğu Patrikhane'ye bağlı olup da Yunan tarafını Kurtuluş Savaşı'nda Yunan işgalini destekleyen, büyük Bizans hayalleri kuranları destekleyenler maalesef Yunanistan'a mübadele gitti. Gidenler de Türktü yani işte Peçenekler, Kumanlar falan filan, işte Karaman diye bildiklerimiz Karamanlar oraya mübadele gitti ama gidenler Türk. Hristiyan Türklerdi. Müslümanlar gitmedi. Müslümanlar kaldı yani. Yani Karamanlar Müslüman kısmı kaldı, Hristiyan kısmı gitti. Öyle demek gerekir.
Evet, üç önemli boydan konuştuk. Anadolu'nun aslında e, önemli temel taşları e, ama hepsine baktığımız zaman hepsi İskitlerin, yani Sakaların bakiyesi.
Aynen.
Bu topraklarda hani e, baktığımız zaman bin yetmiş birde değil, binlerce yıl öncesinden buraya gelmiş, temellerini atmış, burada yaşamış bir Türk varlığı var.
Bir şey daha söyleyeyim müsaadenle.
Onlar da İskitler.
Bir şey daha.
Lütfen ne demek?
Şimdi Doğu Anadolu bölgesinde bugün Van diye bildiğimiz ilimizde ve çevresinde tabii bir kısmı İran'da da var. O Urumiye Havzası'nda da var. Burada dört bin yıl öncesinden Türk devleti var. dört bin yıl.
dört bin yıl.
dört bin yıl öncesinden Türk devleti var ve devletin adı da Türkiye. Türkiye Krallığı. Başında da İlsunay denilen bir kral var. Ve bu nerede geçiyor? Akad Kralı'nın Anadolu seferlerinde seferlerini yazdığı e, Şartamari tabletlerinde geçiyor. Aşağı iniyorsun bugün Kuzey Irak dediğim bölge işte Kerkük, Musul civarı ve çevresinde e, Turukku devleti var. Hakkari'deki o taş babalar da onlara ait.
Turukku.
Turukkular.
Ama şu anda tarih kabul etmiyor Turukku'yu.
Turukku taş babalar ortada. Kaya resimler ortada. Tarih mecbur kabul edecek.
Ama işte e, yalancı tarih kabul etmiyor yani.
Ha şimdi canım onu başka yere çekmek mümkün. Tabii dedik ya manipülasyon yapmak mümkün. Yunanları bize nasıl tanıttılar? Gerçekte Yunanlar ne? Pontus'u nasıl anlattılar? Gerçekte Pontus ne? Yani o başka bir şey. Biz ee, Kendi gençliğimizi dedik ya, köklere, köklere inmeden göklere yükselemezsin. Yani Japonlar nasıl kalkındılar? Japon bilinci vererek insanlara dört yaşından itibaren bu eğitimi veriyorlar. Almanlar nasıl kalkındı? Bu eğitimi vererek, yani Alman milliyetçiliği yapacaksın, Yunan milliyetçiliği yapacaksın. Yunanistan'da Türk'üm yani beş yıl hapse atacaksın, sen Müslümansın, Türk değilsin diyeceksin. Herkes Rus milliyetçiliği yapacak, Ermeni milliyetçiliği yapacak, Türk milliyetçiliği yapacak. Vay efendim sen faşistsin. Lan böyle bir, affedersin, salaklık olur mu kardeşim? Bu kadar mankurtluk olur mu ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yani ben kendi çocuğuma, kendi Türk tarihimi anlatacağım zaman Türk milletinin yaptığı tarihi boyunca kurduğu devletlere sadece İran'da yüz doksan tane devlet kurmuşuz. Sadece İran'da. Şimdi diyorlar ki efendim İskitler İran'ı. La İran'ı dediğin ne? Ya yüz doksan tane devlet kurmuşuz Anadolu'dan çıkışla beraber. Devlet, imparatorluk, Atabeylik kurmuşuz. bin dokuz yüz yirmi beş yıl.
Tomrisan'ı nereye koyacağız?
O ayrı. bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar ana, zaten İran Türkleri yönetiyor. Hani İran'ın her tarafında Türkler var.
Yani İran'ın nüfusunun zaten yarısı Türk halkı.
İran'da şu, tabii bak İran'da Karahunlar Devleti var. Karahunlar. Osmanlılar elli iki sene daha fazla yaşamış. altı yüz elli iki sene. Karahunlar Devleti. Biz haberimiz yok. Yani Asya Hunlarını biliyoruz. Avrupa Hunlarını biliyoruz. Doğu Asya Hunları, Karahunlar duydunuz mu?
Karahunları duydunuz mu hiç diye.
Hayır.
Yok.
Yok. Niye yok? Yani İran'da yüz doksan tane devlet var. İran tarihi, Türk coğrafyası. İran'a Herodot anlatıyor ya. Hindistan'dan gelen köleler var. Ee, Basra Körfezi'nin güneydoğu ucuna gelen köleler var. Pers dedikleri köleler var. Bizim Hatay'dan küçük bir yere gelmişler. Sonra bunlar Medleri devirmişler filan işte. İran'a ele geçirmişler. Sonra üç yüz sene sonra onların yerine Ahamenitler gelmiş, Sasani Devleti gelmiş. Sonra hep Türk devletleri gelmiş. Fakat adamlar İran'ı başka bir ülke sanki Hindistan'a bir yere bağlıyorlar, başka bir yere bağlıyorlar ve efendim İskitler de İran'ı.
Evet, bambaşka bir şey.
İran'ı olsun ne olacak? Kaldı ki İran'da da İskit var, Ukrayna'da da İskit var, Tuna Nehri'nin kenarında da Polonya'da da İskit var, Kazakistan'da da var.
Ukrayna'ya gidin, Donbass'a bakın.
Evet, her yerde var.
İskitleri görün.
E şimdi demek ki bir yere kalmamışlar. Hani Mehmet Bayraktar Hoca diyor ya, Mısır'a git, Hiksoslar var, Çoban Krallar var. Efendim İtalya'nın kuzeyinde Toskana bölgesinde Tursakalar var.
Bugün Kudüs diyorsun, Kudüs'ü kuranlar İskitler.
Tabii ki İskitler, tabii Hiksoslar, Tursakalar var.
Kimler? Hiksoslar. Evet.
İtalya'nın kuzeyinde Etrüksler, mezarlar, kurganlar çıktı onlardan da. Yani şimdi gök şamanizmi büyücülük altında yok ederek, gök tanrıcılığı pompalayarak aslında Türk tarihine darbe vuruyorlar.
Türk tarihini yok ediyor.
Çünkü şamanizmden geliyor bu kurgan yapma kültürü.
Şimdi müsaade ederseniz kitabınızı bir kere daha göstermek istiyorum. Dostlar, Sakalar, İskitler, Gizlenen Kök Atalarımız Bahtiyar Bahadır Aydın'ın kaleminden. Ee, çok önemli bir kitap. Çünkü en az Matlock'ın Hepiniz Türksünüz e, adlı kitabı kadar önemli bir kitap. E, bir göz atmanızda fayda var diyeyim size. Size de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık. Çok kıymetli bilgilerdi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Var olun.
Dört ayda bir baskı yapıyoruz.
onuncu baskıya geldi.
Maşallah, maşallah.
İki yılda ve Twitter'da tabii biz bunu ücretsiz paylaştık. altı yüz madde yaptık. Şu anda erişimi dört buçuk milyonu geçti. Bu tabii sessiz, sessiz bir devrim.
Türk tarihi için büyük hizmetler yapan bir insansınız.
Sessiz bir devrim yaptık biz bu konuda.
Sağ olun, var olun.
Ee, inanıyorum ki bu konuda yaşadığımız aydınlanmadan sonra üniversitelerimizde e, bu konuda gerekli çalışmaları yapacak. Türkiye'de bir kaya resmi okuyan, petroglif okuyan enstitüler kurulacak. Çünkü Anadolu'da ön Türk tarihini okuyacak e, hoca yok Türkiye'de, yetişmiyor.
Evet, çok yazık.
Dolayısıyla bu konu çok önemli bir konu ve Türk tarih tezinin okullara geri gelmesi çok önemli ve bu man- mankurtluğumuzdan kurtulmamız için bunların yapılması şart.
Ve Sakaları, İskitleri her Türk'ün bilmesi gerekiyor diyelim.
Kök atalarımız.
Evet, teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim.
Dostlarımız bize kıymet verdiniz. Bizi izlediniz. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.